Günaydın. Evet. Bunu almaya geldim. Orada kim? Bizim şeye gelen zalım. Hatırlarsınız. Gösterdiğimiz şey. Gördüğünüz gibi. Şu dikkatinizi çekecek. Bakın e, doğduğunda, zalım doğduğunda ala bir köpekmiş. Bakın. Görüyor musunuz? Beyazlıklar. Bakın. Beyazlıklar. Bunlar büyüdüğü zaman büyüyünce kayboluyor. Şu anda hiç neredeyse farkına bile varamazsınız. Doğu da doğduğunda alaymış. Amca niye bağlıyor? Bağlıyor? Atıyor mu? Atıyor mu? Nasıl atıyor? Ee, biz şimdi tabii istersek bizimkiler de tutuyor acaba. Görüyor musunuz? Köpek, köpekler için ne kadar güzel bir yer yapıyor. Dur onlara ben şey var. Arabanın arkasında tavuk var. Biraz, biraz vereyim onlara. Bir poşet vereyim mi amca bana? Ha, bir tane poşet var. Arabanın arkasında biraz tavuk var. Onlara vereyim. Ekmek mi veriyorsun sadece? Ekmek verme ya. Yok sadece ekmek mi? Olmaz. Ya ben şey yapayım. Ee, ara sıra gittiğim zaman getireyim. Et getireyim ben biraz ya. Tamam ben getiririm. Hatta dur ben sana şimdi getireceğim bir tane. Ee, dur ben geliyorum. Dur ben o bir tane et getireyim sana. Sen onu dolaba koy. Arada et ver. Kaynatabilir misin? Kaynatabilir misin? Kaynatma şansın var mı? He? He? Eti kaynatacaksın, ekmek doğrayacaksın üstüne yal yapacaksın amca. Tamam dur ben geliyorum. Tamam ben geliyorum. Tamam.
Aşağıda bağlantılarımız var. İşte tavuk alıyoruz. Et alıyoruz. Bir tane gelip gittikçe böyle bir iki tane bırakalım buraya. Geldikçe amca ver sen. <laughs> Taşıyamıyorum, ver bana. Ben gidip geldikçe böyle bırakayım. Ama şöyle yapsan daha bereketli olur. Bunu kaynat. Ondan sonra kaynadıktan sonra soğusun, içine ekmek doğra.
Hmm.
Büyük bir kazan yap. O kazanla çok güzel bir yer burası. O kazanla yal yap, onlara ver. Hep mi ekmek yiyor? Ne zamandan beri ekmek? E tabi şimdi Yaşar dede duysa kızar.
Şimdileri akşama verme şimdi.
Nasıl ekmek verirsiniz diye. E şimdi e tabi senin de haklısın, senin araba yok, gidip gelecek yer yok. Ben gidip geldikçe bırakacağım.
Hı?
Mezbaneden etler oluyor. Zao ve yanındaki fıstık dişi galiba yesin.
Biraz daha verelim olur mu?
Haberim.
He? Oo, poşet yiyecek, poşet poşet. Poşet yemesin. Poşet yerse sıkıntı. Ee, tamamdır, bu işi hallettiğimize göre biz köye doğru çıkalım. Tamamdır. Hadi bakalım.
Et daha güzel, kemik.
Tabii ki çok güzel bir et o.
Ha.
Ee, but arkası ciğerli, etli.
Evet, her şey.
Ona amca sen yal yap. iki üç gün gider.
O bu do- dolapta.
Aha, evet. Tazeler.
Ha, taze dolapta var.
Bayat değiller, tazeler. Evet. Hadi bakalım. Oo, ekmekten sonra bal gibi gelmiştir. Oğlum araba çarpacak ya. Ya siz ne kadar manyaksınız ya. Bu kış ne olacak ben size söyleyeyim. Küçük Azap'la Faça çok boğuşacak. Ben demiştim ya Faça ile Paça çok boğuşur diye. Küçük Azap şu an Faça'nın baskınlığından dolayı, yani yaşından dolayı bir şey yapamıyor. Ama benim bildiğim Azap soyu mutlaka bu kış Faça'yla tutuşacak. Bakın boyun eğmiyor. Bu arada Faça Ayı kafaya dönüştü. Hayır paça. Küçük Azap. Bak babası gibi ya. Her şeyin benzer ya. Bak arka ayakları bile aynı bak. Babası da öyle yapıyor bak. Biliyorsunuz babası da böyle bazen arka ayağı böyle sallanıyor. Yalnız şöyle söyleyeyim. Şu an bile tutuşurlarsa Küçük Azap boş geçmez arkadaşlar. Küçük Azap kesinlikle boş geçmez. Bakın şu anda bile çok zoruna gidiyor. Yemeğini veriyor ama çok sinirleniyor. Heh. Küçük Azap biraz daha bekle. Herkes bir Azat'ta olamaz. Bir yaşındayken neler yapıyordun Azat'ta? Daha o zamanlar babam demiş ki bunu ver. <laughs> Ver demişti bunu. Bu bizim başımızı belaya koyacak. Bak. Baskılıyorlar arkadaşlar. Bak. Azat da Küçük Azap bazen baskılıyor. Tamam onları ye. Diğerleri de onlara. Bakın bu aldığım et. Görüyor musunuz? Böyle ciğerli. Bana şöyle bir bakalım. Hamilelik belirtileri var mı? Dur bakayım kızım. Evet var. Yani yanlış görmüyorsam hamile. Memeleri böyle biraz şişkin. Şu tipine bir bak ya. Bu arkadaşlar yani yıldız mıldız diyoruz ya. Yani neden? Çünkü anlatmaya gerek yok dumanı. Dumanı anlatmaya gerek yok. Azat'tan tutarsa e, dumanın yavrularının tümünü ayıracağım. Aynı e, yıldızın yavrularını ayırdığım gibi.
Hamile gibi görünüyor. Öyle söyleyeyim. Bu kış muhtemelen ee, Küçük Azap'la Faça birbirlerine girecek. Ondan sonra bilmiyorum, Paşa'yla arası iyi. Azat için biraz daha bekleyebilir. Paşa'yla da. Bunlar sonuçta erkek köpekler. Bir de şunu şunu söylemek istiyorum. Ee, bizim burada arkadaşlar biliyorsunuz köpekler hani diyoruz ya tavuk değil yani bunlar boğuşuyorlar. Ve e, gerçekten bu kadar köpeğin içerisinde e, benim burada yaşananlar belki de az bile yani. Neredeyse az bile. E, buradaki köpeklerin kıyaslamasında işte onun daha iyi boğuştuğunu, onun işte daha iyi olduğunu kesinlikle arkadaşlar parantez içinde bakın söylüyorum. Meydan buydan işiyle alakasız bir iş. Ben köyde yaşamış insanların, köyde yaşayan insanların e, köy geçmişini dinleyerek büyüyen bir çocukluk geçirmişim. Yiğit köpek anlamında. Biz, ben yiğit köpekleri çok severim. Yiğit olacak. İşte o yüzden benim kıyaslamalarım bununla alakalıdır. Bu kadar. Anlatmak istediğim şey bu. Yani kıyaslamamız benim kesinlikle diyorum ya ben e, meydanla muydanla işim yok. Şu an kim şampiyon, kim bilmem ne, hangisi yemiş, hangisi kaçmış. İnanın karşıma bile çıksa bazen Facebook'ta yayınlanıyor bunlar. İnanın iki saniye bile bakmadan geçiyorum. Çünkü hiç o tür şeylerle ilgim yok. Bizim olayımız tamamen arkadaşlar işte köydeki köpeklerin kıyaslamasıyla işte yahu derler aşağıda işte Veligil vardı. Onlarda bir köpek vardı. Ne köpekti falan böyle. Yani ben böyle şeyleri severim. Geçmişim, çocukluğum bunları dinlemekle geçmiştir. İşte atıyorum ya Bayram'ın bir iti vardı. İşte kurda gitmişti bir sene. İşte kurt boğmuştu. Bizim olayımız budur. Meydancılıkla alakam yoktur benim. Açık söylüyorum. Buradaki köpeklerimizin kıyaslanmasındaki durum tamamen budur. Biz bir köy yerindeyiz. Yiğit köpekleri seviyoruz. İşte Azat'ın mesela çok farklı hayranları var. Çok acayip hayranları var. Çünkü Azat yiğit bir köpek. İşte mesela işte Azat diyelim benim köydeyim. Bundan yirmi sene önce. Davarım var, şeyim var. Azat gibi bir köpeğim var. Güveniyorum abi ben bu köpeğe. Gurur duyuyorum bu köpekle. Benim kafama köpek bile gelse rahatsız etse biliyorum ki Azat onu hacamat edecek. Kurda bile gidecek Azat. İşte övündüğümüz şeyler bunlar. Meydan işi değil. Bunu tekrardan belirteyim. Benim e, kanalımdaki e, bakışım bu arkadaşlar. Köpeklerle olan bakışımız bu ve tekrardan söylüyorum. Bu kadar baskın köpeğin içerisinde oluyor mu? Oluyor. Ya tavuk bile boğuşuyor hatta. <laughs> Öyle söyleyeyim. Tavuk bile kavga ediyor. Bizim de anlattığım gibi paça dur.
Olayımız, bakış açımız bu. Köy, koyun, kurt, köydeki hayvanlar, köydeki köpekler. Geçmişte büyüklerimden dinleyerek büyüdüğüm olayları psikolojik olarak bilinçaltında bu şekilde olduğu için ben de böyle anlatıyorum. Yani dediğim gibi öyle meydancık, meydancık bu iş yapanlara da pek böyle bilmiyorum ya. Ya ben benim işim yok öyle söyleyeyim. Benim bakış açım bu arkadaşlar. Instagram hikayemde yazdım. Dedim ki arkadaş dedim benden meydancılar köpek istemez. Ben meydana, meydancı işlerine köpek vermiyorum. Onun günahına giremem. Bazen bana yazıyorlar abi iyi boğuşacak. E ne yapacaksın kardeşim? Abi ben köpek atıyorum. Ben sana vermiyorum kardeşim köpek. Kusura bakma. Vermem. İstersen elli bin lira ver. Vermem. Benim benden alacak insan bir, sevecek, bahçesinde besleyecek ya da iki, köy, köyünde besleyecek, davara gönderecek ve beni arayacak, diyecek ki Uğur diyecek, bana öyle bir köpek verdin ki bu köyde tekten. Benim olayım o. Ben vereceğim. Atıyorum diyelim mesela e, götürdük. Zamanında Azat'ı ve Azat'ı Azat'a ver, Azat'ı verdik. Bakın yani bu meydan muhabbetlerinde de ben tasvip etmiyorum. Bak bu işi çok güzel ahlaklı insanlar, ahlaklı yapan insanlar da var. altı ayda bir. O da köpek böyle hırsını atsın diye yapıyor. Ben gene tasvip etmiyorum. Ama bazıları var arkadaşlar. Yani çok berbat şekillerde yapıyorlar. Hayvana işkence yapıyor. İki köpeğin arasına atıyorlar falan. Bir sürü neler neler. Ya ben Azat'ı verdim diyelim. Şimdi Azat gitti o şekilde bir insanın eline düştü. Hayvanı telef etti. Hayvanı harcadı. Ben vicdanım rahat etmez. O yüzden söylüyorum. Ha ben de çok iyi boğuşacak köpekler de var. Ama bahsettiğim gibi benim bakış açım bu. Benim olayım bu arkadaşlar. Videolarımdaki işte o karşılaşmaları, kıyaslamaları budur. Bak iyi araları görüyor musunuz? Oo, ona da hırlıyor. Küçük adam gümbür gümbür geliyor. Bak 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 bak. Bakışlara bak. Paşa bu aralar var ya acayip yakışıklı. Bu zaten yakışıklı. Buna ne diyeyim ki her gün yakışıklı demeye gerek yok. Bu zaten yakışıklı. Fenotipe bakın bak. Ağza burnuna bakın ya. Evet küçük Azat seni bıraksam mı ya? Bilmiyorum. Karnınızı doyurdunuz ama arkadaşlar şimdi köye götürsem adama saracak. Orada bir dert, burada bir dert. Burada içeride tutmak istemiyorum. Dün, bugün içerideydi geldiğim dün, dün akşam içeri koydum. Ee, içeride tutsam iyi olur. Biraz ayağı düzeldi görüyor musunuz? Bakın ayağı bir gidiyor bir geliyor. Bizim köydeki köyün şebekesi gibi bir gibi gidiyor bir geliyor. Ayağı düzeldi yani ayağı e, normale döndü.
Bak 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 bak. Ya arkadaş bu paşa da rahat durmuyor ya. Şöyle duruyorlar ya karşı karşıya böyle. Arr, erkek gibi böyle makine makine. Paşa da bundan zevk alıyor. Köy. Gel bakayım hadi. Azap da tasmanı çıkarayım gel senin. Dörtte kalktım gittim. İki tane erkek kuzu vardı. Onları iyi bir rakama verdim. Pazar işi nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Bir gün gidiyorsunuz inanılmaz bir kar ediyorsunuz. Bazen gidiyorsunuz zarar ediyorsunuz yani. Ben bu e, pazar işlerine daha yeni yani üçüncü, dördüncü gidişimdir, satışımdır. Ben her şeyi iyi kavrarım, çabuk kavrarım. Onu da yavaş yavaş iyi kavramaya başlıyorum. Ee, geçen e, simsarlar hakkında konuşmuştum. Bir arkadaşımız yani niye öyle sanki simsarlar şey, ben kötü bir şey söylemedim. Adamların işi bu dedim. Yalnız simsarlar arkadaşlar e, şey yapabiliyor yani sizi çarpabiliyor. Hemen sizden alıyor, hemen çarpıyor, götürüyor başka birine satıyor. Yani bu adamın da işi bu. Yani ne diyeyim yani yapacak bir şey yok. Evet. Azap Paşam. Arkadaşlar Azap Paşa daha çok kalınlaşacak. Çok büyüyecek. Çok felaket bir şey olacak. Aynı babası ya. Her şeyiyle. Aynı babası. Bak şimdi demin e, paçayla böyle bir hırlaştılar ya. O an bir har diyorlar. Bir, bir birbirlerine giriyorlar. Ondan sonra azaptan bahsediyorum mesela. Azapın huyundan bahsediyorum. Ondan sonra ayır, ayırabilirsen. Küçük azapta da o var. Yani orada bir hır gür olsa bir girişseler birbirlerine. Yani belki paçacıları üzebilirim ama küçük azap bu yaşta paçayı üzebilir arkadaşlar. Herkese hayırlı günler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Paşa! Lan ne güzel görünüyordun. Ait aslanım benim be. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.